BlackSpor'dan herkese merhabalar. İddaalıYorum programına hoş geldiniz. Bugün sizlere beş Şubat iki bin yirmi üç Pazar günü oynanacak maç programından seçtiğim karşılaşmaları yorumlayacağım. Mallorca kolay pozisyon vermezlerken, az sayıdaki pozisyondan gol çıkarabiliyorlar. Yalnız Barça ile puan farkının açılmasını istemeyen Real Madrid onların defansif oyununu manipüle edebilir. Özellikle kenar ataklarındaki hareket kabiliyetleri Mallorca'nın duruşunu bozabilir. Ev sahibi yine az pozisyon verip, az gol yer ama bu kez kaliteden puan almasını beklemiyorum. Konuk ekipte sakatlığı bulunan Benzema'nın durumu belirsiz. Real Madrid kazanır ve az gol olur. Formsuz bir dönem geçiren Leeds, en golcü oyuncusu Rodrigo'dan yoksun olacak. Nottingham'da eksikler var ancak bir süredir takım bu duruma alıştı. Ev sahibi takım, iç sahada iyi mücadele ediyor. Ligde toplanan yirmi bir puanın on beşi iç sahada geldi. Leeds karşısında da baştan sona kadar motive bir takım bekliyorum ve maksimumu verebilirler. Nottingham'ın kazanacağına inanıyorum. Inter, evinde Empoli'ye kaybettikten sonra deplasmanda Cremonese'yi mağlup etti. Geriye düşmelerine rağmen Lautaro Martinez'in golleriyle skoru çevirdiler. Milan ise dört maçtır kazanamıyor. Geçen hafta Sassuolo karşısında savunmada çok kötü bir maç çıkarıp farklı kaybettiler. on sekiz Ocak'taki Süper Kupa maçında Inter, Milan'ı üç sıfır mağlup etmişti. Inter'in yine aynı oyun planıyla sahada olacağını, bu kez Milan'ın da skora katkıda bulunacağını düşünüyorum. Derbide karşılıklı gol izleriz. Barcelona son haftalarda maçları koparmakta zorlanıyor. Sevilla'nın zayıf rakipler önündeki çıkışı referans olmasa bile düşme hattına yakın olmanın yüksek motivasyonuyla oynayacakları kesin. Kadroları zaten kaliteli, bunu motivasyonla birleştirdikleri takdirde rakibi zorlayabilirler. Skor tahminim iki bir, bu bağlamda tek farklı Barça galibiyeti yüksek orandan denenebilir. Banko kuponlar için maç sonucu bir ve üç buçuk altta mantıklı. BlackSpor olarak sizlere bu iki maçın değerlendirmesini sundum. İddaalıYorum olarak tahminlerimize devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirimlerimi açarak tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans diliyoruz.